BURSA'DA PARKTA ÜCRETLİ TUVALETİ KULLANAN GENÇ ÇIKIŞTA TURNİKELERE SIKIŞTI. ÇIKAMAYINCA DA PANİĞE KAPILDI. 2 SAAT SONRA KURTARILDI AMA BEKLERKEN ÖMRÜNDEN ÖMÜR GİTTİ.
Anlaşıldı ve uzun hattan 16-16.
Allah çok korktum abi.
Umumi tuvaletin turnikesine sıkıştı, 2 saat boyunca kılını bile kıpırdatamadı. Akşam saatleriydi. Bursa Yıldırım'da yürüyüşe çıkan 4 arkadaş parktaki ücretli tuvaleti kullandı. Çıkışta 3'ü turnikeden geçti ama sıra 16 yaşındaki Emir Nihat'a geldiğinde büyük bir talihsizlik yaşandı.
Bir baktık abi kapı kolu sıkıştı. Orada çok kötü dakikalar yaşadım abi.
Turnikenin kapısı bir de kilitlenince Emir Nihat olduğu yerde sıkıştı.
Tam tuvalete girdi arkadaş, çıktı, tak diye kapı kilitlendi. Sonra daha çok geriye falan geldi abi.
Arkadaşları polisi aradı. Gelen ekipler genci sıkıştığı yerden çıkardı.
Gel gel, tamam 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 bekle. Tamam çıkar. Tamam.
2 saatten sonra kurtardık sonunda arkadaşımızı. Şu an mutlu. Bayağı korkmuş arkadaşımız.
Kabusu yaşayan genç de arkadaşları da rahat bir nefes aldı.